Selamlar arkadaşlar. Geçen çekmiştim bu arıyı. 6 çıtaydı o zaman. Bir çıta eklemiştim o gün. Bu arının gelişmesini çekeceğim demiştim size. Yanındaki çiçekten, tahtasından, her şeyinden anlayabilirsiniz. Fakat buna ben bir özel işaret koyacağım. Bu kovana özel işaret koydum. Bir de şu çıtalarına koyayım ki anlaşılsın. Evet. Bugün ben bu arıya bir çıta daha vereceğim. Şimdi en zayıf kovanlarımdan birisi demiştim geçenlerde. Herhalde bazı arkadaşlar inanmadılar. Bilemiyorum. O yüzden mesela şimdi şöyle arılığa baktığımızda yani 10 çıtalık full dolu bir sürü arımız var. Ben bunlardan göstermedim. Ben niye diğerlerinden göstermek istedim? Hani şey olsun. Yani mesela 5-6 çıtalık bir arının gelişimini göstermek istedim. Anladınız mı? Yoksa 10 çıtalık, 9 çıtalık bir sürü arı var. Bunları çekmenin bir anlamı yok. Bunlar zaten gidiyor, yürüyor bu arı. Yani bu arılar kat isteyecek ya çok yakında. Birkaç güne. Ben kimseyle arımı yarıştırmıyorum. Benim arımın kalitesi belli zaten arkadaşlar. Dedim ya, açıktan teklif de yaptım. Dedim ki arısı iyi olan arkadaşlara Kıbrıs'ta yapay tohumlamayı bir ben yapıyorum zaten. Arısı iyi olan arkadaşlara yapay tohumlamayla bu dölleri, yani bu genleri aktaralım. Ben de sahipleneyim, siz de sahiplenin. Çünkü birkaç kuşak sonra, yani 2 3. kuşakta artık arının geni bozuluyor. Yani arı pişleştikçe arı artık özelliğini kaybediyor, verimini kaybediyor. O yüzden F2'den sonrasını genelde kullanmazlar üretimde.
Bunları kaybetmemek için arkadaşlara rica ediyorum. Elinde çok iyi arısı olanlara arıcılık adına rica ediyorum. Yoksa da artık iyi arılardan edinsinler. Ama varsa getirsinler. Ben onlara kendi analarından güzel arılar üreteyim. Aynı kalitede, aynı ırk ve yapay tohumlama, bu garanti olarak. Çünkü ana belli, baba belli, ne çıkacağı da belli arkadaşlar. Yapay tohumlama oldu mu öyledir. <clears throat> Şimdi gönül ister ki dediğim gibi Kıbrıs'ta kaliteli arıyı çoğaltalım. Çünkü kaliteli arı bulmak çok zor bizim memlekette. Yani bu her yerde zor ama Avrupa'da insanlar bilinçli bir şekilde yapıyorlar bunları ve arıları, anaları, babaları, dedeleri belli, secereli olarak size üniversiteler bunların yapay tohumlamayla üretip satıyorlar. Biz maalesef burada bunu yapamadık. Üniversitelerimize, ben Girne Amerikan Üniversitesi'ne de zamanında teklif etmiştim. 2 sene önce sanırım. Teklif etmiştim. Bazı şeyler, projeleri beraber yapalım diye ama olumlu bir cevap gelmedi nedense. Öyle saysınlar yerlerinde. Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Öncelikle bu arımızın gücün şeyini, bir durumunu da bir bakalım. Yani kapatmadan bu arımızın gücüne de bir bakalım istiyorum. Biraz duman kullanmam lazım çünkü arı yukarıda diye. Aşağı gitsin ki incitmeyelim arımızı. Her zaman körüğünüz yanınızda bol dumanlı bir şekilde hazır bulunsun arkadaşlar. Benim arılar saldırgan değil ama özellikle bunlar saldırgan değil, fakat işte arıyı ezmemek, incitmemek için. Bu çıtada pek fazla bir şey yok gördüğünüz gibi, stok çıtası. Yumurta falan da yok. Evet, stok çıtası. Ben buna bir yumurtlaması için bir çıta daha vereceğim şimdi. Çünkü bu hep stoklamış. Yumurta alanı açmam lazım arıya. İşte koloni yönetimi arı gelişiminde çok önemlidir arkadaşlar. Arı buradan başlıyor yavruya.
Yavru alanı burada arının. Bu çıta yavrulu. Güzel bal kemerli. Bu arada arının stoklarını da görün ki kendi arılarınızla kıyaslayın. Yani böyle 5-6 çıta, 7 çıta bir arıda ki bunu birkaç gün önce ekledim. O videoyu çektiğim gün. Görün arının maşallah. Aynı. İkinci yavrulu çıta. Şu yavru. Maşallah maşallah. 41,5 kere maşallah. Ben buna bir yavru alanı açmam lazım. Evet. Üçüncü çıta yavrulu. Şimdi siz bu arıya 6 çıta arı deyin istediğiniz kadar. Bu arı o 10 çıtalık olanları çoğunu geçecek. Çünkü niye? Yavru alanı çok güzel. Yavru alanı çok güzel. Ana kaliteli. Yani 10 çıta olup da dağınık olacağını arı sıkışık olsun. Burada yavru alanı varmış bunun. Onun için koymaktan vazgeçtim. Tekrar başka bir çıta koymayacağım şu an. Çünkü bakın bir tane burada yavrulayacağı bir çıta var arının. Arı sıkışık dursun ki güzelce yavrulasın, değil mi? Yani biz arının sıkışık durmasını istiyoruz. Arıyı ne kadar sıkıştırırsak arkadaşlar o kadar güzel olur. Evet. Buna çıta vermekten vazgeçtik. Kapatalım. Çünkü bir yumurtası var zaten arının. Gerek görmedim. Yumurtlayacağı bir alan var. O çıtayı yumurtladıktan hemen sonra başka bir kabarmış petek vereceğim. Kabarmış peteğim orada hazır duruyordu bak. Verecektim, vazgeçtim bundan. Başkasına nasip. Çünkü bunun daha zamanı gelmemiş.